So, in conclusion, we would love to hear your words of support for the local
Çok teşekkürler. Sonuç olarak Türkiye'de Akbelen Ormanı'nı ve saldırı altındaki birçok ekosistemi koruyan yerel halka ve siyasi girişimlere destek sözlerinizi duymak isteriz.
keeping guard of the forest as well as on track in Turkey. We can promote your messages.
Ve sizin mesajınızı kısa bir video klip halinde tanıtabiliriz eğer müsaade ederseniz.
I'm uh, solidarity, you know, to the struggle
Yok, kesinlikle, kesinlikle. Kesinlikle dayanışma içinde olduğumu söylemek istiyorum Türkiye'deki insanlarla, ormanlarını korumak isteyen, tüm bu güzel gezegeni korumak isteyen insanlarla dayanışma halindeyim.
to defend and to defend the beautiful planet.
Şu anda saldırı halinde yok olmakta bu gezegen ve hükümetler, bürokratlar vesaire
A, a population of government and bureaucrats and so on fixed, you know, on term profit that they and they do if people they people starve, they do not the next generation, you know.
gözlerini kısa vadeli kâra dikmişler ve insanların ölüp ölmediği onları ilgilendirmiyor. İnsanların aç kalıp kalmadıkları ilgilendirmiyor. Sonraki nesiller onları ilgilendirmiyor.
I some
Ben gerçekten şöyle düşünüyorum.
involves a change in the organization of production and also a change in our
Yani burada üretimin organizasyonunu değiştirilmesi gerekiyor ve aynı zamanda bizim öznelliklerimizin değiştirilmesi gerekiyor.
internalized, internalized so much, you know, capitalist rhetoric.
Hepimiz o kadar çok kapitalist retoriği içselleştirdik ki çok fazla korkuyu da içselleştirdik.
I think one of the goals of our struggle
Bence buradaki bizim mücadelemizin hedeflerinden bir tanesi de tam olarak buna yönelik olmalı.
the capitalism which is in us,
Artık kapitalizmi, kendi içimizdeki kapitalizmi dışarı atmamız gerekiyor.
strengthen our capacity for service.
Ve bir şekilde dayanışma kapasitemizi güçlendirmemiz gerekiyor.
Struggle that you talked about is a very,
Ve bu mücadele hareketi, sizin bahsettiğiniz inanılmaz bir hareket, çok elzem bir hareket.
you know, when we are able to change,
Çünkü kazandığımız zaman gerçekten bir değişimi yapabileceğiz bu durumda.
gives strength and
Bu bize inanılmaz ölçüde bir güç ve bilgi verecek.
that particular occasion. So yes, my solidarity.
Ve sadece bulunduğumuz yerlerde değil, her yerde evet kesinlikle dayanışma halinde olduğumun altını çizmek istiyorum.
So much. So this